Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sweet Bonanza 1000'deyiz. 14.000 liralık bir kasam var. Yüklememi yaptım, oyunumu açtım. Sizlerle birlikte spin atmaya başlayacağız. Paramızı katlamaya çalışacağız. Umarım her şey istediğimiz gibi olur. Sizlere iyi seyirler, kendime bol şans diliyorum. Şöyle 2000 liralık süper satın alımla başladım bakalım. Boş geçme ama lütfen boş geçme. Az çok deme. Çarpan ne kadar az olursa olsun boş geçme. Güzel, erik gelir mi buraya? Çok güzel, erik de gelir buraya belki. Çarpan aç bir tane büyük lütfen. Amına koyayım, 20 çarpan yetmez ya. 5000'imiz kaldı. 4 3, artık bir şeyler patlat. Karpuz, çarpan. Çarpan elma da geliyor, çarpan. Çarpan da gelmedi, elma da gelmedi. Bayağı meyve kanka, 120 lira. 2 spin kaldı. Çarpan düş buraya. Ne olur çarpan at artık buraya ya. At bir tane çarpan, 6000 liramızı alıp gidelim buradan. Ne olur ya, at lan bir tane, gözünü seveyim be. Atmadı abi, 75 çarpan. 1200 lira. Money back bile alamadık daha hala. Erik'le muz geliyor buraya. Çarpan, bir tane daha çarpan aç. Çarpan aç lütfen, karpuz da gelir buraya. Çarpan aç artık lütfen, çarpan aç artık ya. Hapı da tekte bıraktın, bir tane çarpan açaydın bari. En kötü uzataydın ya. Money back bile alamadık. İlk spinden kötü başladık abi. Merdiven taktiğiyle devam. Bu sefer süper spin almadım, normal spin aldım. Belki normal spinden 1000x düşürürüz. Normal spinden 1000x düşürürsek manyak güzel bir ödeme alabiliriz abi. Hadi lütfen. Hadi Bonanzam, yaparsın sen. Ben sana inanıyorum. Hadi lütfen be. Kırma şu güzel kardeşini. Hadi karpuz. Güzel. Karpuz da ver. Erik de geliyor buraya. Bir tane büyük çarpan aç, gözünü seveyim. 25x olur ya bu sefer. Olmadı, olmadı. Farm atıyor, çarpan açmıyor. Çarpan açıyor, farm atmıyor. Çarpan açıyor, farm atmıyor. Farm atıyor, çarpan açmıyor. 10 çarpan var. Devam abi. Devam abi. Gözünü seveyim. Kesme ya. Karpuzu versen arkasına erik gelecek. Sonrasında da belki pembe verecek ya. 3 spin kaldı amına koyayım. Devam. Devam. Erik, karpuz. Çok güzel çarpan. Çarpan ama çarpan. Gözünü seveyim çarpan ya Bonanza. Gözünü seveyim ya. Yine zarara girdik amına koyayım.
3000'den devam abi. Nereye kadar böyle gideceksin? Zorluyoruz şansımızı ama o şeytanın bacağını bir kere kırdık mı devamı da gelir. Hadi. Başladık bakalım. 12 çarpan ama boş geçme ya. O çarpanları boş geçme. 17 çarpanı boş geçme. 10 çarpanı boş geçme var. Erik. Güzel muz. Muz arkasına at. Hap lütfen at düş. Güzel at düş abi buraya. Karpuz da geldi. Devam abi. Çok güzel. Güzel ödeme aldık buradan. Kötü başlamadık. Bir 300 lira. Hadi. Kasamızın üçte birini aldık abi. Böyle devam ya. Hadi gözünü seveyim hadi. Hadi açalım artık şu şeytanın bacağını kıralım ya. Lan 15x'i boş geçme lan lan. 2x 3x'i geç de 10 çarpan üstünü boş geçme gözünü seveyim ya. Nasıl bir zamana denk geldik anasını sikeyim ya. Şuna bak, ananı götünü sikeyim senin ama ya. Lan bir spin veriyor daha devamını vermiyor amına koyayım. 4500 lira. Elbet senin bacağını kıracağım lan. Sen elbet bana ödeme yapacaksın. O zamana kadar merdiven taktiğine devam hadi. Çarpan. Gözümü seveyim farm atıyorsun çarpan aç bir kere de lütfen ya. At bir tane çarpan lan. Lan açsana amına kodumun oyunu. Ananı götünü sikeyim senin gibi oyunun amına koyayım. Amına kodum ya. 250 liralık farm atıyor amına koyayım, çarpan açtığı yok. Farm atıyor çarpan açmıyor orospu çocuğu bak. Sonra da böyle boş geçersin işte, amını götünü sikeyim senin. Karpuzu da vermedi. Elma full elma atıyor amına koyayım ya. Lan elma yok ekranda, full line elma atıyor. Tekte bırakıyor bir de orospu çocuğu taşak geçiyor ya. Çarpma aç buraya, erik gelir. Karpuz da gelecek, çarpan aç lütfen ya. Lan aç lan. Açsana amına kodumun oyunu. Açmaz ki, niye açsın? Niye açsın? Açmaz ki. Açarsa çünkü götünü sikerler. Amına kodum. Çok sinirleniyorum ya var ya. Sonra da küfürbaz ben oluyorum. Amına kodumun oyunu ödeme yapmıyor ki. Anasını götünü siktiğimin oyunu. Bak bak bak. Boşa geçti çarpanlara bak. Ananı götünü sikeyim senin ya. Sinir stres tepem arttı. Amına kodumun çocuğu ya. Yaşlandım ya, yaşlandım sen yüzünden. Senin ananı avradını sikeyim ben. Bir spin kaldı. Ananı götünü sikeyim, 20 kere sikeyim. O boş geçtin 20 var ya, 20 kere git gel yapayım anında. At bir tane pik buraya lan. Hadi lütfen, pembe de geldi. Buz da geldi lütfen. Hadi erik de geldi lan. Amına koyayım at artık ya. Lan at lan artık, at ya at ya. Amına koyayım ya. 3 spin aldık. Üçünde de kar bile vermedim. 1 lira bile lan, bir kuruş bile kâra geçiremedik. Kendi paramızı bastığımız parayı bile money back bile alamadık amına koyayım ya. 5000'lik. Abi lütfen ya, lütfen ya. Ya geçme şu çarpanları boş. Amına koyayım, 1x attın yok, bir şey yaptın yok, farm attın yok. Bari çarpanı boş geçme de. Bari money back alabilelim ya.
Bunu da vermedi abi. Vallahi daşşak geçiyor. Yemin ederim daşşak geçiyor ya. Allah çarpsın daşşak geçiyor. Şuna bak amına koyayım. Az önce atmıyor 18x'i. Buraya atıyor 18x'i, farm atmıyor. Farm atıyor, çarpan açmıyor. Buraya büyük çarpan açarsa bak orospu çocuğum. O kadar da ne söylüyorum. Karpuz da gelecek buraya. At artık amına koyayım. Artık at şu 15x'i az önce attın amına koyayım. Buraya niye atmıyorsun? Buraya niye atmıyorsun? Niye? Niye atmıyorsun buraya amına koyayım ya? 3x bırakıyor ya. 15x atmıyor da. 20x'le boş geçiyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya Resulallah ya. Kumar oynuyorum şurada. Allah kitabı ağzıma almak istemiyorum da ağzıma aldırtıyorum benim ya. Son kasa abi. Full kasa girdim amına koyayım. Artık işleri de yap. 10 lira param kaldı. Sigara alacak param kalmadı. Amına kodum oyunu. Artık bir şey yapmıyorum. Bir şeyler öde amına koyayım ya. At buraya bir tane çarpan artık. At. At lan.
Nice.
Lan at lan, dönmedi gelir belki. Ananı götünü sikeyim. Dönmedi, tekte kaldıysa da tekte kaldı ya. Allah'ım ya Rabbim, kalp krizi geçireceğim şimdi. Bağırmaktan götüm yırtıldı ya. Bağırmaktan götüm yırtıldı. Amına kodumun oyunu ya. Çarpan açıyor, bir şey yapmıyor. Buraya da açmayacak çarpan değil mi? Amına koyayım, aç artık ya. Aç ya. Ya bir sürü amına koyayım 210'luk farm atıyorsun, çarpan açmıyorsun ya. Ya çarpan niye açmıyorsun? Açsana amına kodumun oyunu ya. Açsana açsana. Ananı götünü sikeyim lan. 5 dakikada 10 dakikada 10 bin lira para kaybettim lan. Giderdim eskort, en azından zevk aradım amına kodumun oyunu. Ben lan bir şey der. Lan der devam et, karpuz marpuz amına koyayım ya. Çarpan olduğu zaman farma devam etmiyor. Ananı götünü sikeyim, keşke eskorta gideydim pavyonlara. En azından zevk alırdım orospu çocuğu. Sikilmek nasıl bir şeymiş anlıyorum senin yüzünden. Amına kodumun oyunu ya. Sikilmek bundan daha keyiflidir amına koyayım. Orospu çocuğu, 300 lira param kaldı, ananı götünü sikeyim senin, ananı sikeyim. Geçti çarpanlar kadar ananı götten sikeyim senin. Orospu çocuğu, 3x al anana sok, yeter yeter, istemiyorum. 10 çarpandan yüksek çarpan alamadım bugün amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Lan bir defa bile betin parasını ödemedi ya. Lan bir kere bir kere ananı sikeyim. Bir kere insan utanır da öder ya. En kötü betin parasını öder amına koyayım ya. Son spin orospu çocuğu, orospu çocuğu 182 lira verdi orospu çocuğu, orospu çocuğu. Ananı sikeyim senin ya, ananı sikeyim senin ya. Lan belki öder diye devam ettim, kafamı sikeyim Allah'ım ya Rabbim, seni girdiğim günahın amına koyayım ben ya. Şuna bak şuna, boş geçtiği yerlere bak, bak bak, bak hele. <laughs> 20 çarpan açıyor bir de, al düptür büt götüne sok orospu çocuğu, anana sok, İstemiyorum çarpanını falan, senin ananı sikeyim. Tek istediğim şey senin ananı çatır çutur sikebilmek, ölene kadar, anneni ölene kadar sikmek istiyorum. Amına kodumun oyunu.
100 lira verdi. Ne yine betim parasını vermedi. Anladı götürü sikeyim, 200 lira para kaldı ya, şaka gibi. Vallahi billahi şaka gibi. Amına koyayım, sinir hastası oldum ya. Vallahi billahi var ya. <laughs> Allah'ım yarabbim, kendi kendime gülmeye başladım. Şizofren ettim lan beni. Amına kodum oyunu ya. Şizofren oldum senin yüzünden ya. Senin yüzünden şizofren oldum. Psikoloji kalmadı, mental sağlık kalmadı. Amına koyayım, cinsel hayatım yok. Sana para veriyorum diye amına koyayım dışarı çıkamıyorum. Keşke gideydim eskorta karı sikeydim bari amına koyayım ya. Sikilmekten mi hoşlanıyorum anlamıyorum amına kodumun oyunu ya. Vermedi vermedi, yine de gittim devam ettim. Çarpan aç buraya bari. Kalp bile verdi amına koyayım, bak şu ekrana bak, 2x var amına koyayım. 2x var. <laughs> Kalp bile patlıyor amına kodumun oyunu. Kalp bile patlıyor. Çarpan yok amına koyayım. Kalp bile geliyor 2x. 2x 2x 2x. O amına kodumun oyunda 2x'ten başka bir çarpan yok. Ananı götünü sikeyim, 12x'ini de al götüne sok. Amına kodumun oyunu. Kalp gelince atmasın o 12x'ini amını siktiğim. Amına kodum. Götünden çıkartmak zor geliyor değil mi amına kodumun çocuğu? Konuşamıyorum hepsini. 100 lira verdi yine betim parasını vermedi ya. Şaka gibi lan, bir defa bile vermedi, ananı sikeyim, bir defa bir defa. Bir defa demedi, ananı sikeyim senin ya. Lan insan en azından utancından bir defa amına koyayım farmın parasını öder ya. Bir kere lan. Lan bir kere bile kâra geçemedim lan. Bir kere bir kuruş kâra geçemedim bugün. Amına koyayım döndüremiyorum, para kalmadı diyor. Bu bahsi koymak için yeterli bakiyeniz yok diyor. Ne yapayım? Gideyim sokakta dileneyim mi seni oynamak için? Orospu çocuğu. O hale götürüyorum beni. Amına kodumun oyunu. Amına kodumun oyunu. Ananı götünü sikeyim. Farmdan da bastığım parayı alamıyorum ki. Amına koyayım 1 lira param kaldı. Ananı sikeyim sen gibi oyunun. Al 1 liram kaldı.